Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyorum. Vadi Info hakkında sizi biraz bilgilendireceğim. Evet arkadaşlar, Vadi Info nedir? Vadi Info ne için kurulmuştur? Vadi Info'ya nasıl girip eğlenebiliriz? Vadi Info'da nasıl Rise kazanabiliriz? Vadi Info'da nasıl yönetim ekibine katılabiliriz? Arkadaşlar, Vadi Info eski adıyla 3D, yeni adıyla erosisland.com, yani yeni adıyla tanıtayım size. www.erosisland.com olarak girişinizi yaparsınız ve üye olursunuz. Bunun için bizlerden yardım isteyebilirsiniz. Zaten beni biliyorsunuz. Alpa, Mucize Ortamlı'da nickim Comeback. Evet arkadaşlar, kısaca size biraz Vadi Info'yu tanıtayım. Vadi Info iki iş adamının birlikte olup kurduğu bir sanal ortak eğlence ağıdır. Ve burada güzel vakit geçirebilmek, oyun oynamak, seviyeli bir şekilde sohbet, muhabbet, eğlenmek amacımız, ilk amacımız budur. Ki sizlerin de biliyorsunuz bu diğer oyunumuz mucizeortam.com'dan bırakılarak gelmiştir buraya. Çünkü bazı nedenler olmuştur. Onları size açıklamak istemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Vadi Info arkadaşlar yardımlaşma, eğlence ortak ağıdır. Hani VIP, VIP'ye para vermemeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Zaten VIP'nin belli oyunlarda 60 TL'yi bulması sonucunda birçok insan oyunu bıraktı. Ya biz de diyoruz ki Vadi Info'ya gelin arkadaşlar. VIP'ye para vermeyin. Bizim size verdiğimiz görevlerle, oyun içi görevlerle aylık VIP'iniz, yani 34 ve 60 lira arası verdiğiniz parayı vermeden o cebinize kalarak güzel güzel vakit geçip eğlenmeniz amaçla kurulmuş bir ekiptir. Yardımlaşma ekibidir, eğlence ekibidir. Siz de bu ekibe katılabilirsiniz. Bu ekibe katılmak o kadar zor değil. Sizler de www.erosisland.com adlı oyunu indirerek bize katılabilirsiniz ve daha sonra Vadi Info yönetim ekibinden bilgi alarak hem Rise kazanma bölümünü öğrenebilirsiniz hem de ücretsiz nasıl VIP olurum her ay onu öğrenebilirsiniz ve bize katılarak eğlenebilirsiniz. Düzenli olarak yarışmalar, düzenli olarak eğlencelerimiz ve radyomuz vardır. Radyomuzu 7/24 dinleyebilirsiniz ve Vadi Info'da görev alabilirsiniz. Görev almak istiyorsanız dediğim gibi www.erosisland.com adresine girerek üye olup oyunu indirerek başlayabilirsiniz. Kısa bir tanıtım yaptım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler.